Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nazlı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma
Allah'ım bu karı da ne? Siyah Spiderman lan bu.
Çok şeydi ya, testosteron ya.
Kesin benim için giydi.
Ya da tek tek koptular. Ben de en sonunda dedim böyle işin böyle sevgilin ayrılmasın akım vardı ya böyle.
Tırnak sana kurban olsun lan. Bekle beni, geliyorum. Baba selamun aleyküm. Oğlum şu karıya bak, çok iyi.
Vay vay vay.
Efendim.
Ne yapıyorsun aşkım?
Ne haber?
Aa bu mekanik galiba.
O yapsın da ben ondan sonra yaparım bebek mavisini.
Tamam tamam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Aleykümselam.
Hoş buldum. Şu arabayı bir yapsanıza ya.
Nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Yaparız.
Yaparız.
Şu adam boş olsun hemen seni alıyor.
Oha ben o adam bekleyeceğim kardeşim.
Bekleyeceksin, ne yapalım?
Bekleyecek tabii. Ne yapacak amına koyayım? Yani tamam.
Hanımefendi siz tam mekaniğe benziyorsunuz.
Aracınızın anahtarını verin bana isterseniz.
Tabi vereyim, hemen vereyim. Nasıl vereceğim?
Anahtar vereceksiniz.
Tam biliyorum nasıl vereceğim.
Anahtarı vereceksin.
Tamam anahtarı ben nasıl vereceğim?
Anahtar ver.
Cebinden çıkaracağım vereceğim. Nasıl?
Anahtar işte cebine açıyorsun, sonra anahtar veriyorsun.
Vereceğim ama nasıl vereceğim? Ben onu bilmiyorum.
Ya diyorum ki sana anahtar ver.
Tam nasıl vereceğim?
Lan anahtar vereceksin, anahtar.
Tamam ablacığım nasıl vereceğim onu söyle.
Arkadaşım bak dinliyor musun beni? Ceplerini açıyorsun, anahtar veriyorsun yani anahtar ver.
Veriyorum.
<laughs>
Ha şöyle.
Oğlum bir sıkıntın mı var?
Tamam tamam. Yazacağız desenize.
Beni dinle. Ya öyle yapacaksın.
Ne yazacaksın?
Ben zaten onu anlatmaya çalışıyorum sana 10 saattir. Anahtar vereceksin. Bu kadar basit.
Ne cırtlak bir sesi var bunun, ne kadar cringe. Allah belanı versin, yap şu arabamı gideceğim.
Bela okuma, bela okuma.
Ya dostum.
Kral ben arabamı yaptırmaya geldim buraya adam akıllı. Hanımefendi bana çıkış yapıp.
Verme. Yapmıyorum.
Tamam gel gel vereyim abla, gel al.
Kendi arabamı yapacağım.
Allah belanızı versin o zaman, şu arabamı yapın da gideyim.
Senin Allah belanı versin.
Kral yapsana şu arabayı.
Ya bağırmasana, o istiyorsa yapar.
Tamam hanımefendi.
Rica et yapacağım. Tamam, rica et yapacağım.
Tamam tamam rica ediyorum, yapar mısınız?
Tamam yaparım. Anahtarı ver şimdi bana.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah köle, önemli değil.
Şöyle böyle.
Bak sikeceğim ananı şimdi.
Hey hey.
Oha benim anneme küfür etti. Ne kadar terbiyesiz ya. Iy, itici. Küfür eden kız mı?
Beyefendi.
Ah bu mekanikte de iyi para varmış herhalde.
Ha yapsın da.
Baksana kavatlar iyi kazanıyor. <laughs>
Vallahi bile dersin atacağım ama yapmayacağım.
Tamam tamam tamam. Vallahi kusura bakma. Aracımın rengi değişecek. Bir de tamir olacak.
Tamam. Hangi renk olacak aracınız?
Sizin en sevdiğiniz renk ne?
Yani ben en sevdiğim mavi var. Aracımı bebek mavisine boyayacaktım ben de.
Oo bebek mavisi desenize. Benim en sevdiğim renktir bebek mavisi. Benim aracı da öyle yapalım.
Tamam yapalım aracınızı bebek mavisi.
Ama ablacım hadi, benim daha evde 4 karım bekliyor ya.
Karını sikeceğim şimdi.
Öyle pat diye olmuyor zaten.
Bu abla yapmayı biliyor mu?
Biliyorum.
Biliyor.
Ama biraz hızlı olsun, bu ne yavaşlık. Vermem parasını.
Ben bebek gibi mavi. <laughs> İyi bence bu.
Yok beğenmedim, değiş.
Değişir misin? Ne konuştuk? Rica edeceksin.
Değiş.
Değil mi beyefendi?
Değişmiyorum. Sana bekle sen şimdi bekle.
Değişir misiniz?
Tam olarak ne istiyorsun? Bana onu söyle. Ya yaptım değiş diyorsun.
Ben şöyle bir Amazon ormanın derinliklerinden bir renk istiyorum.
Amazon derinliklerinden. Turuncu yapalım.
Mal mısın abla sen? Amazon ormanı diyorum.
Hani Amazon ormanlarında da böyle turuncu şeyler olur ya.
Konuşacağım mı?
O yüzden diyorum.
Ya sen bu işi senden olmaz ya. Çık arabamdan çık. <laughs>
Al arabanı.
Bu renk mi bıraktın arabamı?
Al. Bak
Olmuş.
He tamam işte ben de onu seviyorum.
bebek mavisi. Bebek gibi mavi.
Ben 30 yıldır kilot giyiyorum. Kilodumun rengi bebek mavisi.
Ne zamandır giyiyorsunuz o kilodu?
Olabilir olabilir.
Tam 28 senedir bir kere bile çıkartmadım.
Tamam yine.
Ya iğrençsin ya.
Ay.
Ne lan kilodumu ye orospu çocuğu.
La bak sikeceğim belanı ha.
Ne diyor?
Defol git lan mekanikten.
Ya sen ne kadar cazgır bir karısın.
Oğlum.
Sensin cankırı.
Cankırı ne?
Cankırı.
<laughs>
Benle taşak geçme. Harbi bak sinirleniyorum şimdi.
Özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bu yaptığım her şey adına bir özür diliyorum.
Tamam ödemeyi yap git hadi.
Tamam.
Ödemeyi nereden yapıyoruz?
Arkadaşa yap ödemeyi.
Sana mı ödeme yapacağım? Gel arkaya.
Arkaya ne gerek var? At buradan telefondan.
Arka marka.
Abla bir şey soracağım.
At.
Bu kamera kaç P çekiyor?
Sana kaç lazım?
Abla bana böyle net bir görüntü lazım. Kaç P çekiyor?
Kaç istiyorsun?
Ulan mal mısın? Kaç çektiğini söylesene artık.
<laughs> Bilmiyorum. Aksesuar olarak aldım.
Ya bende çok para var da ben biraz zengin bir insanım. Benim yarın porno filmi çekimim var.
Salak salak konuşmaya devam edeceğim mi?
Ne diyorsun lan sen? Çirkin.
Bak.
Çirkin mi?
Troll ya. Evet troll amına koyayım. Besbelli.
PK4 ne amına?
Porno klibini de seni de sikeceğim.
Kadar çirkin çirkin.
Siktir git şuradan.
Tamam ya ne pisliksin. O elindeki tavşanın kafasını keserim, ezerim. Aa ne yapıyorsun?
Defol git lan.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan düzgündür lan.
Hey.
Kerim belanı.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun?
Oğlum çekme bak.
Geri zekalı
Birader.
Tamam.
vurma bana. Bana vurma.
Düzgün.
Oğlum hemen silah çekiyorsunuz lan, ne kadar vahşi insanlarsınız.
La git yumruk atıyorum
Hayır.
O silahı bir de reel'da çeksene bana gel.
burada oğlum.
Defol git şuradan geri zekalı.
Evet ya.
Aptal salak zigot.
Uğraşıyor sabahtan akşama kadar ya.
Zigot ya besbelli şakacı bu ya.
<laughs> Ne kadar cringe lan karı. Bizim taktiği kullanak la. Kapılarını aç.
Bak gene geldi. Ne yapmış kapıyı sökmüş.
Aman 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 aman. Çok kötü bir
Ne yaptın gene?
Bize niye geldin?
kaza atlattım. Çok kötü bir kaza atlattım. Aman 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 aman.
Ne yaptın kapıya?
Kaza atlattım, çok kötüydü.
Yani.
Tamir etsenize.
Tamir etsene Allah için ya.
Yapacağız bak.
Tamir et şunu da defolsun gitsin ya.
Sen neden bu kadar gerginsin abla, ben anlamadım ki ya. Ne oldun?
Ne demek gerginsin? Porno klibi diyorsun.
Regl misin bugün amına koy?
Ne kadar terbiyesiz, iğrenç bir şeysin sen ya.
Çok özür dilerim ama çok...
Buruna bak ya. Şu buruna bak, şu tipe bak.
Ne var lan tipimde? Kendi burnuna bak, keleş gibi.
Benim burnum fındık. Seninki keleş gibi.
Sağlam fındık ama, çok sağlam fındık. Fındık gibi kütür kütür.
Düzgün konuş benimle.
Şu lavuk.
Aa, Memur Bey bana silah çektiler. Kur'an çarpsın hepsi bana silah çekti.
Elleri kaldır.
Silah karteli bunlar, yakalayın.
Silah çekti. Silah çekti arkadaşlar.
Silah, vallahi silah çekti. Mafya bunlar, öldürün öldürün. <laughs> Fight çıkarttım. Abi abi abi.
Burada durun beyefendi.
Ah, polis öldü, polis öldü. Ananı sikeyim.
Telsizde yokum ben, bağlanmadım.
Vurun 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 askerler, vur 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 vur. Hadi komutanım ben sizi tutuyorum. Hadi sungurlar. <laughs> Hadi abi sarı komutan, hadi vur onu.
Düştü mü polisler? Bir tane kaldı. Amına koyayım, donuyor, donuyor. Çok kötüydü yerim, çok kötüydü ya. Geri zekalı yüzünden oldu hepsi. Geri zekalı.
Benim Türk polisime nasıl sıkarlar lan bunlar? Öldür hepsini. Oo memur bey size ne yapmışlar ya? Allah kahretsin. Çok üzgünüm, çok çok kötü yapmışlar. <laughs>
Üstlerini arıyor bir de ya. Üstlerini arıyor. Bu nasıl böyle?
Ortalık temiz. Beyefendi neden buradasınız?
Temiz.
Dışarıda bekleyin dedim size.
Temiz temiz, tamam tamam, özür dilerim. Aa dur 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 dur. Arkada adam var, bir tane de adam var, bir tane de adam var.
Aa yokmuş, pardon karıştırdım. Mal la bu. Karıyı alalım, karıyı, çok kötü durum bu. Bir nabzına falan bakın, bu benim ablam ya.
Tamam, hanımefendi bayılmış.
Ablam bu benim ablam.
Beyefendi ben götürürüm. Sakin olun. Önce bir sakin olur musunuz beyefendi?
Bak siz bir sakin olur musunuz? Bu
Salak.
Beyefendi bir sakin olun.
benim ablam. Tamam mı? Ben ablamı götüreceğim hastaneye kardeşim.
Tamam bir sakin olun beyefendi.
Sen buna
Beyefendi bakın.
Ya.
karışamazsın amına koyayım.
Beyefendi durur musunuz?
Bakın bir sakin olur musun?
İşimi yapayım. Bir bırakın beni, işimi yapayım beyefendi.
Bir beni dinler misiniz? Bu benim öz ablam. Buraya arabasını yaptırmaya geldi.
Tamam tamam beyefendi yardım.
Kavga çıktı. Ben de direkt sizin yanınıza geldim ya.
Tamam. Tamam yardım etmeye çalışıyorum şu an. Bırakın ben yardım edeceğim size. Bir sakin olun.
Ablanın göt de kütür kütür. Ne yapıyor? <gasps> Ablamın götüne tizdir attı. Dalgalandı götü. Kaç kaç! Aa!
Bırakın. Bırak. Çok bırak.
Ne yaptın? Ne yaptın? Elektriği yiyince benim yarrak dimdik oldu. Ya vallahi bak memur bey, bu benim ablam ya.
Beyefendi tamam bir sakin olun. Ben de burası sakin.
Ya bu benim ablam, karışamazsın lan sen buna, sen karışamazsın.
Kurtaracağız, kurtaracağız, kurtaracağız.
Çek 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 çek.
Beyefendi kurtaracağız. Bir sakin olun.
Ablam bırak bırak, bak yapma. Aa, ya memur bey elektrik verip durmayın. Benim yarram dimdik oluyor.
Şimdi önce bir hastaneye uğrayalım. Arkadaşları bir sağlık ekibine teslim edelim.
Ya sen kurye misin amına koyayım?
Ardından beyefendi sakin olacak mısınız artık?
Pislik gerizekalı orospu çocuğu, salak orospu çocuğu gerizekalı.
Gelin kaçmayın boşuna. Beyefendi. Beyefendi gelir misiniz lütfen? Ökkeş Bey.
<laughs>
Ya üçüncü ekip de geldi. Yo dördüncü pardon. Dördüncü ekip de geldi.
Ökkeş Bey.
Tamam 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 tamam. Allah bel. Ne yaptın orospu çocuğu? Ya kardeşim biz terörist miyiz, arkada böyle geziyoruz? Hayırdır ya? AK verin de tam olsun. Sen beni tutuklayamazsın ki, ben %99 engelliyim. <laughs> Hayır engelim var.
Engelliler tutuklanmıyor mu?
<laughs> Bilinçli yapmadım hiçbir şey.
Engelli belgenizi görebilir miyim?
Evde hadi ben gidiyorum, engelliyim.
Ökkeş Bey. Lütfen gelir misiniz? Zorluk çıkarmayın.
PD bana niye bam yaptın? <laughs> Ya ne Allah senin belanı versin ya.
Zorluk... İkimiz de birbirimize zorluk çıkarmayalım.
Oo. Senin ismin ne söyle bakayım.
Benim adım Cabbar.
Cabbar halledecekmiş. Yarrağımı halleder.
Ha seni büyüye mi sokuyor?
Tabi aslan büyük kafeste olur.
Yaralı rolü yaparken gerçekten yaralanıyor.
Tutukluk kapatma tarafından tutuklusunuz.
Ne alaka ya, niye?
Bodycam kayıtlarını inceledim. Memura ateş ettiğiniz için tutuklusunuz.
Nasıl?
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim teşekkürler. Ama hani
Buyurun eşlik edeceğim ben size hanımefendi. Önümden yürüyün.
Ben avukatımı
tamam.
Yavaşça buyurun.
istiyorum.
Silahla bunu rehin mi alsam?
Bir dakika sabit kalabilir misiniz?
Tabii ki de kalırım, hiç sıkıntı değil. Kaldır ellerini kafana sıkarım. Kaldır, kaldır ellerini. Bak kaldır. Kaldır kafana sıkarım. Kur'an çarpsın sıkarım. Yaslan lan. Yaslan. Ben buradan çıkamayacağım büyük ihtimal. Siz bana tuzak mı kuruyorsunuz?
Yok, tuzak kurmak istesek şu an buradan 10 kişi girer zaten.
Çok konuşma, sikerim belanı. Allah belanı ver.
Memura ne yaptın?
Ben yapmadım. Ben hiçbir şey yapmadım.
Beyefendi, ellerinizi kaldırın.
Memur Bey.
Kaldırayım, hiçbir şey yapmadım.
Ne demek ne yapmadın?
Kendi kendine geldi kafesime girdi. Salak mı ne? Gelmiş kafesime girdi zorla. <laughs>
<gasps> Ah, sinirlenmeyeceğim.
Hanımefendi isterseniz büyük kafese gelebilirsiniz.
Beyefendi, benimle muhatap olmayın, anladın mı?
La ben ne yaptım sana?
Ya ne demek ne yaptın ya? Yapmadığını bırakmadı bir de ne
Benimle gelin hanımefendi.
Çok güzelsiniz. Bana biraz baksanıza.
Bakmıyorum size.
Of şu of, arkanızda dönmeyin daha güzel oluyor. Of şu güzelliğe bak, şaka mı?
Ya defol git. Memur bey bana sarkıntılık yapıyor.
Şu arkadaşın icabına bakın memur.
İlgilenecek misiniz?
Sarkıntılık diyor. Hiçbir şey yaptığım yok. O güzellik ne lan öyle, şaka mı?
Lan maymun Ökkeş.
Beyefendi,
Sapık.
Sen sus lan orospu çocuk. Kal o kafeste. Fare gibi küçük kafese sokmuşlar.
Hey hey hey.
<laughs>
Tamam, yani bu üçü,
Ya biz size ateş etmek istemedik.
Bu hanımefendinin hiçbir suçu yok.
Bağırarak bağırarak konuşuyorsun ya.
yani sizin demenize göre şu anda bu hanımefendinin hiçbir suçu yok ama hanımefendi de mekanikteydi.
Sana ben ne kaç kere söyledim sesini yükseltme diye.
Tamam baba.
Sadece bu iki beyefendi mi ateş etti bize?
Allah Allah.
Evet, o hanımefendiyi ben mekaniko, ben arabamı ona yaptım tamam mı? Şu iki lavuk geldi bir anda.
Benimle gelir misiniz beyefendi?
Size bir şey söyleyeyim mi?
Siz de bu arkadaşı alalım.
Ben bu güzelliğe vuruldum kardeş.
Beyefendi.
Aa!
Benimle.
Aa gözüm! Gözüme yumruk attı.
Gözünü sokacağım senin. Gözünü var ya, o gözünü. Koparacağım senin o gözünü.
Bunlarla uğraşma.
Animeci.
Kamu yollayın.
Terbiyesiz.
Oğlum kapıyı açsana.
Çok ya.
Oha uzaktan nerede?
Hani para cezasına dönüştürseniz.
İyi günler hanımefendi. Maalesef.
Of. Kusura bak. Düştüğümüz hale bakar mısın ya? Bir tane mal yüzünden. Bir tane mal.
Ne kadar güzel bir hanımefendi, ne
Uzak dur
Ya
kadar güzel.
benden.
birader git git.
Bak arkadaşım.
Senin bu tavşanını öldürürüm.
Düzgünce kamu... Ya, <laughs> tavşanıma hiçbir şey yapamazsın. Senin o burnunu var ya, o burnunu. O burunu Voldemort burnu gibi yaparım. Öyle içine bir sokarım ki.
Ne kadar yakışıklı bir insanım.
Salak.
Ne istiyorsun lan benden sen?
Gel gel.
Sen bana layık değilsin lan çirkin piç.
Şu kamu bitsin, yemin ederim seni sikeceğim ya. Yemin ederim doma atıp sikeceğim seni. Geri zekalı.
Gel gel, ben seni tanıdım. Gel gel gel.
Sana kaldı ben
Ama
Bin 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 bin.
vuracağım.
Araba.
ne diyorsun? Domaltıp sikecekmiş lan. Domaltır yaparsan hoşuma gider. <laughs> Ne diyorsun lan?
Ben seni tanıdım la İbne.
Kimsin, ben kimim?
Oğlum Expo sen değil misin? Dur dur çözeceğim.
Ananı kamım arttı. Ya ben bu güzelliğe ölürüm, ölürüm.
Der misin yanımdan?
Bir şey söyleyebilir miyim sana bir tane? Anime seviyor musun?
Söyleme. Sana ne?
Seviyorsun büyük ihtimal.
Yo.
Ne kadar güzel bir kadın. İsminiz nedir?
İsmimi biliyorsun zaten. Nisa. Nisa.
Ne kadar güzel bir isim. İsminiz nedir?
Nisa, Nisa.
Oha ne kadar güzel bir isim. İsminiz nedir?
Ananın ama.
Bana mı dedin? Anneme mi küfür ettin?
Evet.
Ödeşeceğiz.
Ödeşeceğiz zaten.
Ödeşelim bakalım.
Göreceğiz. Bakacağız. Kimin de aşağıda abi.
Bak senin de içine bir ferahlık geldi değil mi uzaklaşınca böyle?
Ne vallahi ya.
Arkadaşlar size oynadığım sunucudan bahsedeceğim. Lina Roleplay. Harbi sağlam roller dönüyor. Bundan sonra Twitch'te yayınları Lina Roleplay'de açacağız. Önceden gidin kayıt olun. Hepinizi bekliyorum. Aha kamum bitti. <laughs> Enayi orospu çocuğu. <laughs> Çalışıyor. <laughs> Çalış da çalış bak. Burayı da sil, burayı da sil. Orospu çocuğu.
Oğlum düzgün ya. Benim bırak amına kodum.
Çöpçü, çöpçü. Çalış la. Çalışacaksın oğlum, senin kaderin bu. Amına kodum. Kız seni sevmiyor oğlum. Kız ilgi vermiyor. Boşuna yavşama la kıza.
Amına kodum salak. Gel şuraya.
Sevmiyor la seni. Kızdan ilgi mi bekliyorsun la sen?
Gel gel. Oğlum öldüreceğim seni.
İlgi orospusu seni.
Amına.
İlgi orospusu seni.
Ya.
İlgi. Aa, dur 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 dur. Kanka senin silahını almadı mı ya? Oğlum sikerim ya.
Aldım.
Al kanka al ya. <gasps> Kelepçem de yok.
Direkt hadi uğraştırmayacaksın. Vallahi vurun git.
Dur dur tam gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Vallahi vurun seni.
Gidiyorum gidiyorum vurma gidiyorum.
Uzaklaş uzak.
Sıkamazsın. Sıkamazsın lan, sıkamazsın. Mermin yok çünkü, geri zekalı. Sıkamazsın lan. Mal seni. Mal mal.
Kamudaydı en son. Kamudadır şu an.
Of enayi silah.
Lan mazlum ananı sikeyim. İyi misin?
Abi karnın arabası değil mi lan? Oğlum ne uzun sürüyor bu araba çalmak ama. Anahtarı bulamıyorsun, hayal kır. Nasıl?
Hassiktir lan.
Afganım ben abi, ne oldu?
Arabadan in.
İniyorum abi, silah çekmeyin abi.
Sıkıyorum kafana hızlı.
Tamam tamam, iniyorum abi.
Arabadan in.
İner misin araçtan?
İniyorum iniyorum, bir saniye iniyorum.
Araçtan in hadi.
İn araçtan.
İniyorum abi, bir saniye ya, bir durun ya. Ne istiyorsunuz benden?
İn araçtan bak, son değişim.
Tamam vallahi yanlışlıkla bindim zaten ya.
Ne demek yanlışlıkla bindin ya?
Araba çok kötü ya.
Aracı soyuyorsun ya şu an.
Kur'an çarpsın yanlışlıkla bindim ya. Abi Allah.
Lan.
Amına. Amına. Aa! Allah belanı versin.
Oğlum çok basitti lan. Ezik. Aptalsın amına koyayım. Aptal. Beni vurabileceğini sanıyor bir de. Geri zekalı.
Kurtar kurtar. Hanımefendi bu ne güzellik. Kimsiniz acaba? İsminiz cisminiz nedir sizin?
Nisa. Adım Nisa.
Ha.
18 yaşındayım.
Oo, tam benlik.
Akıllanmıyor musun sen?
Neye akıllanmıyorum ben, hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Bak insancıl bir şey söyleyeyim mi?
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum, siz kimsiniz?
Sen ben olamazsın. Sen bir eziksin, ezik. Şu burna bak. Şu tipe bak.
Ne kabiliz.
Gıdığın. Sen ben olamazsın. Bana iltifat etmeye bile nasıl... Sen kendini bana nasıl yakıştırabiliyorsun?
Gel bırak şunu Nisa, gidelim şundan ya. Yeter artık. Vallahi sıkıldım.
Bırak bırak gel ya.
Ezik. Bir daha yanıma yaklaşırsan çok fena yaparım seni.
Bırak şirkini ya.
Çok fena.
Kodumun topu.
Çok ağır konuştular lan.
Sen ben olamazsın. Sen kendini bana nasıl yakıştırabiliyorsun? Beni vurabileceğini sanıyor bir de. Geri zekalı.
Siz misiniz lan bana atar yapan? Kodumun çocukları size. Şunu unutma kardeş. Hayatta her şeyin bir bedeli olur.
Ben şu an admine söyleyeceğim. Vallahi admine söyleyeceğim şu an.
<laughs> Yattı la, yatırdım la, yürü la, gidiyoruz la. Video çok uzun olduğu için burada kesiyorum. İkinci partta low RP yapıp eve gidiyoruz. Devamını siz anladınız. İkinci bölüm için sizden 6000 like bekliyorum. Bomba video geliyor. Haydi kaçtım, Allah'a emanet. Gençler bu arada arkadaşım da YouTube'a başlamış. O da fivem troll videoları çekiyor. Bir gidin bizden destek olun la. Link açıklama kısmında, adamsınız lan.